Psikolojide karanlık üçlü, üç farklı kişilik özelliğini temsil eder. Narsisizm, psikopatlık ve makyavelcilik. Eğer bu üçlüye en karanlık kişiliğe sahip olan kimdir diye soracak olsak narsist tabii ki de ben der. Psikopat umurumda bile değil der. Ve makyavelist ise ben kimin olmasını istersem o olur der. Bu üç özellikte de yüksek skor alan insanlar suç işlemeye daha yatkındır. Toplumda, aile içinde ve kurumlarda ağır sosyal problemler yaratırlar. Bu yüzden de karanlık üçlü üzerindeki araştırma kolluk kuvvetlerinde, psikolojide ve iş alımlarında genişçe kullanılır. Şu ana kadar edindiğimiz bilgilere bir göz atalım. Narsist kişilik büyüklenme, yetki ve üstünlük gösterir ve çevresindekilerin hayranlığından başka bir şey istemez. İstediği şeyi aldıktan sonra da narsist kişiler çok nadiren başka insanları umursar. Umursadığındaysa bu sadece kendi durumunu yüceltmek içindir. Bu yüzden başarılı insanlarla takılmayı çok sever. Tamamen kendilerine aşık gibi görünürler fakat şişirilmiş egolarının kökeninde aslında derinlerde yatan aşağılanma duygusu yer alır. İnşa ettiği benliği koruyabilmek için yanıldıklarını asla kabul etmezler ve bu yüzden başkalarını suçlar veya yalan söylerler. Makyavelistler ahlaksız ve soğuk kişilerdir ve diğer insanlara karşı aşağılayıcı bakış açıları vardır. Paraya, güce ve kazanmaya bayılırlar. İstedikleri şeyi elde etmek veya başkalarını sömürmek için manipülasyonu kullanırlar. Eğer manipülasyon işe yaramazsa çalar veya ihanet ederler. Bu spektrumdakiler sevilmektense korkulmanın daha iyi olduğuna inanır ve diğerlerini kontrol etmek için bir strateji olarak onları rencide ederler. Bir psikopat genelde soğuktur ve insanlar onun korkutucu olduğunu düşünür. Aynı zamanda hiç korku göstermez, fevri hareket eder ve mental heyecanları çok severler. Bu tarz kişiler duygusal bağ kurmazlar. Sonuç olarak sevgiden tamamıyla uzaktırlar. Acımasız olmakla ilgili hiçbir sorunları da yoktur bu yüzden. Eğer korkunç bir şey olursa sonrasında herhangi bir suçluluk veya vicdan azabı da hissetmezler. Araştırma ayrıca erkeklerin kadınlara oranla bu üç özellikte çok daha yüksek skorlara sahip olduğunu ortaya çıkarmıştır. Ve bu üç kişilik birbirlerinden fazlasıyla uzak olsalar da üst üste gelebilirler. Klinik olarak hem narsistlik hem de psikopatlık mental hastalık olarak görülse de makyavelcilik bunun dışındadır. Mizaç mı yoksa eğitim mi bu kişiliklerden sorumlu sorusu ikizler üzerinde gerçekleştirilen araştırmalar sonucu cevaplanmıştır büyük ölçüde. Narsistlik ve psikopatlık önemli genetik bileşenlere sahip. Makyavelistlik ise ikizlerde çok daha az yaygın.
Ancak çevre de önemlidir. Bir psikopat sadece genetik özelliğini aktarmaz, aynı zamanda bir çocuğu rol model olarak da etkileyebilir. Bir Makyavelist baba oğluyla aynı genleri paylaşmakla kalmaz, aynı zamanda ona tüm hünerlerini de öğretir. Bir narsistin oğlu ise babasının kromozomlarını alır ama aynı zamanda onun mükemmelliyetçiliğini de deneyimler. Beş büyük kişilik türü vardır. Ocean olarak da bilinir ve bu karanlık üçlü pozitif veya negatif şekilde bunlarla bağlantılıdır. Narsistler ve psikopatlar çoğunlukla yeni fikirlere açıktır ve dışa dönüktürler. Psikopatlar ve makyavelistler çoğunlukla vicdansızlardır. Her üç kişilik türüyle de anlaşmak çok zordur. Ve psikopatlar çok nadiren sinir hastası olur. Ne olursa olsun soğuk kalmaya devam ederler. Evrimsel bir açıklama yapmak gerekirse bu kişilikler cinsel bir stratejinin sonucu. Çoğumuz sakin bir hayat peşinde koşar, hayat boyu ilişkiler ister, birkaç çocuk yapmak ve anne babalık yaparak vakit geçirmek isteriz. Karanlık kişiler ise hızlı bir yaşam sürdükleri için hayatta kalmayı başarmış olabilirler. Onların ataları öngörülemeyen ve tehlikeli bir dünyada yaşamışlar. Daha kısa bir yaşamdan dolayı da birçok seks partneri aramış, anne babalığa vakit harcamamış ve insan ilişkilerine yatırım yapmamışlardır. Bu durumda onların neden büyük şirketler gibi rekabetçi alanlarda olduklarını açıklar. Böyle yerlerde bir makyavelist çekiciliğini ve hakaretlerini diğerlerini manipüle etmek için kullanır. Narsist fiziki görünüşünü ve bir psikopat da fiziksel tehdidini kullanır. Her üçü de sevgiden yoksun olduğundan en tepeye çıkabilirler hayatta. Belki de bu yüzden bu karanlık kişilikleri üst düzey yönetimde çokça görmekteyiz. Ancak dezavantajlar da var tabi. Eğer zihniniz fevri davranmaya, agresif ve bencil olmaya programlanmışsa, uyuşturucu bağımlısı olmaya, dışlanmaya, depresyona ve hapse girmeye çok daha yatkın olursunuz. Bu sebepten sadece kendimizi bu karanlık kişiliklerden koruma yolları bulmamalı, aynı zamanda onlarla empati de kurmalıyız. Belki de bu şekilde olmayı kendileri seçmemişlerdir. Peki ya siz? Hiç karanlık üçlü özellikleriniz var mı? Eğer varsa veya olduysa, farkına vardıysanız bunların üstesinden gelmek için bir strateji geliştirdiniz mi? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşın ve konuyla ilgili kaynakları ve daha fazla derinlemesine bilgiyi açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Sprouts videoları Creative Commons lisansıyla yayınlanmaktadır. Bu şu demek, videolarımız ücretsizdir ve herkes indirip düzenleyebilir ve kişisel kullanıma da açıktır. Ayrıca devlet okullarında veya kar amacı gütmeyen kuruluşlarda da eğitimde veya müfredat içerisinde ücretsiz kullanılabilir. Eğer sizin de akademik konularda derinlemesine kavrama yeteneğiniz varsa ve bize bunları açıklamada yardımcı olmak isterseniz bizimle sprouts school nokta com adresinden iletişime geçebilirsiniz.